Karanlık Kervan'a hoş geldiniz, korku dolu bir maceraya hazır olun. Abone olmayı ve bildirim zilini açmayı asla unutmayın ki bu dehşet dolu hikayeleri kaçırmayın. İyi dinlemeler korku seven seyircilerim. Kuyuya doğru yürüdüğünde sessizliği bozan tek şey rüzgarın fısıltısıydı. Her şey normal görünüyordu. Ancak kuyuya yaklaştıkça derinden gelen, yankılanan bir ses duydu. İlk başta bir hayvan sandı ama ses insan hıçkırışına benziyordu. Bir süre sonra hıçkırıklar korkunç bir fısıltıya dönüştü ve sanki onun adını söylüyormuş gibi geldi. Korkuyla köye döndüğünde duyduklarını anlattı. Yaşlılar, kuyunun eskiden lanetli olduğunu söylerdi. Ancak gençler bu hikayelere inanmazdı. Ancak ses köyde duyulmaya başladığında herkes korkmaya başladı. Geceleri ses rüyalara giriyor, gündüzleri ise köyün her yerinde yankılanıyordu. Sonunda korkudan deliren bir köylü sesin geldiği yere doğru koştu ve bir daha geri dönmedi. Köylüler bu duruma bir son vermek için toplandı. Sesin köylerine getirdiği dehşetin farkına varan köy halkı kuyuyu tamamen kapatmaya karar verdi. Kuyuya koca taşlar ve toprak doldurarak sesi susturdular. Kuyu tamamen kapandıktan sonra ses kesildi. Sessizlik geri döndü ama korku köyün üzerinde bir gölge gibi asılı kaldı. O günden sonra o kuyunun yakınından kimse geçmeye cesaret edemedi.